O anki şok ve sinirle hiçbir şey hatırlamıyorum. Edebiyata az alım verildiği için üzüldüğümden dolayı resmen suçlu oldum. Birbirimizi mukayese etmekten vazgeçelim her konuda ya. 30 kişi alması tamamen haksızlık. Ama bu haksızlığı sunan kişiler öğretmen adayları değil, bir okul öncesi öğretmeni değil, bir sınıf öğretmeni değil, bir ilahiyatçı değil. Bunu sağlayan kişileri çok iyi biliyorken, niye sisteminiz onlara değilken ya da sisteminiz sadece onlara değilken neden bir yandan da öğretmen adaylarına laf söylüyorsunuz? Herkese selamlar. Bugün farklı bir arka planla kamera karşısına geçtim. <laughs> Arkadaşımın evindeyim ve şu an nöbetçi olduğu için bunu fırsat bilerek videoyu halledeyim, aradan çıksın dedim. Başlıktan da anlayacağınız gibi konumuz aslında öğretmenlerin birbirini kıyaslaması ama bu öğretmenlerin birbirini kıyaslamasından kastım atanmış öğretmenler değil, atanmak isteyen aday öğretmenler diyeyim hakkında AGS'ye girip memur olmak isteyen, devlet kadrosunda öğretmen olmak isteyen öğretmen arkadaşlarımızla ilgili olacak konu. Ben bir video attım ve bu videoda da aynen şundan bahsediyorum. Hatta araya koyayım. Video bu. 18 yaşında seçtiği meslek yüzünden 26 yaşında hala işsiz olan kız neşesizliği. Normalde hani kız neşesi vardır ya. Bu yüzden bir neşesizlik çekiyoruz gibi bir şey. Neyse, açıklamama gerek yok. Ne olduğu anlaşılıyor zaten. Bunun altına gelen bir yorumda da şu var. Branşınız DİKAP ise, yani din kültürü öğretmenliği ise en çok alınan bölümlerden siz şikayet ederseniz diğer branşlar ne yapsın diyor. DİKAPçıysanız, din kültürü öğretmeniyseniz sizin bölüm çok alıyor. Siz niye şikayet ediyorsunuz? Yani siz şikayet edecekseniz diğer branşlar ne yapsın? Branşım DİKAP değil. Ayrıca bir şeyleri mukayese etmekten vazgeçin. Bu zihniyet yüzünden öğretmenler birbirine düşüyor. Ve bunun altına birkaç tane daha yorum gelmiş cevap niteliğinde. Bu Twitter'da da böyle. Ya ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Neyle neyi kıyaslıyorsunuz? Edebiyatçı diyor ki sınıf öğretmenliği bir zahmet atansın. İşte okul öncesi bir zahmet atansın. Siz atanamıyorsanız bizim işte biz ne yapalım falan. Yani biz ne yapalım derken bize ne anlamında değil. Siz bile atanamıyorsanız biz ne yapacağız? Bizi düşünün bir de. Ben seni düşünmek zorunda değilim. Ben kendi bölümümden mesulüm ya. Bak mesela Ulus'ta şeyler oluyor. Seslenişler oluyor biliyorsunuz ki. Çoğunuz biliyordur, öyle söyleyeyim. O seslenişte şu kadar alım olsun, bu kadar alım olsun diye yıllardır, yılda birkaç kere olmak üzere her zaman miting mi denir? Miting denmez de işte. Bir sesimizi duyurma çabası. Ben artık onlara katılmıyorum. Çünkü ben 2 senedir oralara Ankara'ya geldiğimden beri bir katkım olsun diye her zaman o ulustaki seslenişlere katılıyordum. Bizim sesimizi duymadıklarını fark ettikleri için Artık ona gitmemeye karar verdim. Telegram'daki insanlar da biliyorsunuz birazcık sıkıntılılar. <laughs> O yüzden Telegram'da hadi biz nebze geçtim ama Twitter'daki insanlar gerçekten gerçek düşüncelerini yansıtıyor diye düşünüyorum. Ya birbirlerini yiyor ya. Sınıf öğretmeni çok alıyor diye. Abi o zaman sen sınıf öğretmenliğine girseydin. Sınıfçı olsaydın kanka. Yani sınıfçı olsaydın o zaman. Laf söylemek, eleştirmek, işte hakaret etmek o kadar kolay ki. Ya biz öğretmeniz. Bunları yapmamız gerekli mi arkadaşlar? Biz bunları yapmamalıyız. Biz çocuklara kıyası, anne babalara kıyas etmemelerini öğretirken biz kendimiz kıyas yapıyoruz. Bir tane felsefeci gider de işte okul öncesine laf söylerse ben çıldırıyorum. Felsefede 10.000 kişi giriyorsa sizden, sallıyorum belki 15'tir belki 20'dir. Ama bu okul öncesi ve ilahiyatçı zaten istatistikler, grafikler falan hep bunu ispatlıyor. En başta en fazla aday sayısı ilahiyatçılarda, dikapçılarda, bir de okul, sonra ikinci sırada okul önceciler geliyor. En fazla aday sayısı bunda. Yani senin 60.000 dikapçı olacaksa bu sene 70.000 olacaksa okul öncesinden 60.000 kişi girecek. Okul öncesinden 60.000 kişi girecekse yani felsefeden de zaten bir 15 yani geçemez. 50.000'i geçemez olsa zorlasam. O kadar da olmadığını hepimiz biliyoruz yani. Kaç kişi giriyor? 60.000 kişi girmiyor. Bu olsaydı istatistiklerde görürdük. Ben bilmiyorum ne kadar. Bilenler yazsın ya da şimdi bakarım. Veriler üzerinden konuşursam daha iyi olur diye düşünüyorum. Felsefeciler, edebiyatçıların aday sayı, edebiyata örnek veriyorum ama bir olay yaşadım çünkü o yüzden hep edebiyat aklıma geliyor. Anlatacağım. Edebiyatçı gelip de benim senin konuşmaya hakkın yok tarzında şeyler söylüyorsa çok atarlanırım, sinirlenirim. O zaman okul öncesini kazansaydın kanka, sınıf öğretmenliğini kazansaydın. Yani bana dil uzatman çok kolay ama kolay olmamış sınıf öğretmenliğini kazanman. Sınıf öğretmenliği gerçekten hem iyi alıyor hem de aday sayısı düşük diye biliyorum. Ama şimdi ben ona laf söylediğimde benim alımımı arttıracaklar mı? Ben bir felsefeci, bir edebiyatçı ya da bir bilişim öğretmeni olarak mesela benim alımımı mı arttıracaklar? Hayır ya. Sen orada sadece kendini küçük düşürüyorsun. Ben onların adına sinirleniyorum. Tabii ki okul öncecilere laf söyleyeni ben işte iki kişi duydum. Biri yakınımdı. Biri de şeydi, hiç tanımadığım bir edebiyatçıydı. Yani okul önceci olsaydım çok da utanmıştım. Yani var ya burada şeyimi korumak istiyorum. Terbiyemi. <laughs> Terbiyemi el vermiyor. Öyle kolay mı zannediyorsunuz? 60 bin kişi giriyor. Bak 50 bin mi ne kişi girdi geçen sene. 50 bin kişiden sadece adam 1000 kişi aldı ya. Ben 1500. oldum diye ben başarısız mı oldum? 1300 küsür kişi aldılar. 1302 falan mı neyse. Ben 1400. 1305. oldum diye mesela başarısız mı oldum? Hayır. 1305. kişi çalışmadı da 1300. kişi mi çalışmış oldu? Bu da hayır. Yani bu mantık, yetişkin bir bireyin bunu anlamaması Çok düşük bir ihtimal. Dediğim gibi hani bu hiç hoş bir hareket değil. Yani sınıf öğretmenine dil uzatıyoruz. Okul öncesine dil uzatıyoruz. Dikapçıya dil uzatıyoruz. Dikapçıdan alan kişi sayısı zaten 1000 küsürdü yine. Hadi bilemedin. Hatta 3000 olsun hatta. <laughs> 3000 olsun. Zaten sınıfı bir kenara bırakıyorum. Ama sınıfı niye bir kenara bırakıyorum? Sınıfın alımı da iyi, aday sayısı da düşük. Bir kenara <laughs> bırakma sebebim hani bir tık alımı daha kolay. Ama bu demek olmuyor ki onlara laf söyleme hakkına sahibiz. Sınıfçı tamam az giriyor ama o az giren kişi mesela sallıyorum 25.000 kişi mi giriyor? 25.000'in de 20.000'i çok iyi çalışıyordur. 60.000 okul öncesi giriyorsa 60.000'in 5.000'i çok sağlam çalışıyordur mesela. Oran orantılara girmeye çalışıyorum ya. Bir şeyleri ispatlama çabasındayım. Halbuki aslında konu çok basit. Kötü manada demiş olmayabilir. Yani siz onu düşünüyorsanız bu kişiler ne yapsın? Abi onlar da düşünsün. Yani birbirinizi mukayese edince ne oluyor? Sen ona laf edince eline ne geçti? Onlara şikayet etme hakkı yok. Bak bunu düşündüğünüzü biliyorum. Başka bir şey düşünüyorsanız söyleyin, benim aklıma gelmiyor. Çünkü ben mesela de bir okul önceci olarak tamam özel eğitim mesela, bak özel eğitim de var. Özel eğitimcilerin sadece AGS'den sorumlu olup eğitim bilimleri değil de alanı olmamasına mesela kıskanıyorum diyeyim. Aslında bu kıskanacak bir şey mi bilmiyorum. Çünkü bizi alan bazen kurtarabiliyor ama özel eğitimde de mesela AGS'de herkes iyi çalışıyorsa bu sefer bunu kurtaracak bir durum oluşmuyor. Yani herkes aslında bir nevi bir noktada eşit şartlarda yarışıyor. Tabiri caizse yarışıyor. O yüzden kimsenin birbirine laf söyleme hakkı yok. Tabii ki de edebiyatçıdan 25.000 aday varken 30 kişi alması tamamen haksızlık. Ama bu haksızlığı sunan kişiler öğretmen adayları değil, bir okul öncesi öğretmeni değil, bir sınıf öğretmeni değil, bir ilahiyatçı değil, bir özel eğitim öğretmeni değil. Bunu sağlayan kişileri çok iyi biliyorken niye sisteminiz onlara değilken öncelik olarak ya da sisteminiz sadece onlara değilken neden bir yandan da öğretmen adaylarına laf söylüyorsunuz? Sen de kazansaydın sınıf öğretmenliğini, sen de özel eğitimi kazansaydın, yazsaydın. Sen de okul öncesine ilahiyatı yazsaydın. Seni tutan neydi? Kazanamadın mı? İstemedin mi? İstediğinde sana verilmedi mi? Okey, ama bunun suçlusu hiçbir zaman öğretmenler değil. Siz öğretmenlerin üstüne gelerek sadece kendinizi aşağılamış olursunuz. Yani ezik duruma düşersiniz ya. Çok komiksiniz. Yemin ederim çok komiksiniz. Ben çok sinirleniyorum ama gördüğüm için söylüyorum yani. Hani bana da söylendi de bana dokunduğunda sinirlendim tabii ki. Ama en çok bana değil sınıfçılara falan çok laf geliyor. Özel eğitimcilere falan laf geliyor ama şimdi size anlatayım olayı. Bende de ne oldu? Benim hocamın kampına gittim. Benim hocamın kampını görmüşsünüzdür. Orada bir vlog çektim yani. Orada bir edebiyatçı kızla tanıştım. Branşını merak ettim. Orada herkesin branşını da çok merak ediyorum. Soruyorum sürekli senin branşın ne, senin branşın ne diye. Neyse bir kız da böyle çok hoşuma gitti falan.
Şeyi böyle güler yüzü vesaire. Dedim branşı neydi? Edebiyat dedi. Dedim. Ya ben de şu hareketim de yani vallahi üzüldüğüm için yaptım ama o ona alınmadı yani. Hani onu hissettim. Yapmadım da. He, ben de merak ediyordum orada mesela. Edebiyatçı mesela sonuçta 30 kişi aldı ve buna rağmen çabalayan insan sayısı gerçekten azdır. Yani kendine ilk 30'a gireceğim hırsında hissedebilecek, potansiyele sahip, hırsa sahip, o motivasyonu toplayabilecek güce sahip insan sayısı gerçekten az. O yüzden ben ondan sonra dedim ki acaba bu kampa, zaten kampa gelen kişi sayısı çok azdı geçen senelere nazaran. Dedim ki yani bu sayıdan sonra acaba edebiyattan hala hazırlanan arkadaşlar var mıdır? Ben de o kızı görünce dedim ki hani ben de merak ediyordum dedim. Ben de merak ediyordum dedim. Acaba başka edebiyatçı gelen var mı diye. Niye dedi? Hani azaldı ya. O yüzden hani acaba çalışamam. İşte size söyledim, bir şey söyledim. Şunu söyledi. Bence hani senin konuşmaya hakkın yok gibi bir şey söyledi ama böyle bir keskin bir cümle kurmadı. Bence sen hani çok şey yapmasan mı gibi bir şey yaptı. O anki şok ve sinirle hiçbir şey hatırlamıyorum. Tabii kıza belli etmedim de tabii yani belli niye etmediysen ben de <laughs> ne uğradım şaşırdım ya. Sonuçta senden 25.000 kişi giriyor kanka. <laughs> Kanka sinirli bir kanka. Bak 25'i de fazla söylüyorum ama belki daha azdır. Belki 30'dur hadi. 30 kişi giriyorken benden en az 60.000 kişi giriyor. 60 binden 1000 kişi alıyor. Ama bizden 30 alıyor. <laughs> Ya yürü git çarp acaba. <laughs> Şu anda senin yaptığın hareket bizi düşmanlığa sürükledi. Yani birbirimizden nefret etmemize, gıcık kapmamıza, hadi nefret demeyeyim, gıcık kapmamıza sebep oldu. Sen niye bunu yapıyorsun? Ne gerek var? Ben mi yaptım bunu? Ben mi yaptım? 7500 vermişlerdi bize. Hala onlar hakkında milletin herhalde. Bir ara böyle 10.000'e yakın alım oldu. Uf, onu da yetişemedim diye çok mutsuzum ya. İlk senemde kazansaydım. İlk senemde de istiyordum. Nasip olmadı. Aslında çocuk gelişimi yazardım, açık öğretmen. Atama ihtimalim yüksekti. Nasip, Rabbim belki bugüne değil başka bir zamana nasip et diyordur. Bilmiyorum. O aklıma geldikçe üzülüyorum. Tam da benim vaktimdi. Çünkü tam zamanda girseydim üniversiteye o alıma yetişebiliyordum. Rabbimin bir bildiği vardır. Hayırlısı. Elimizden geleni biz yapalım. Gerisini takdiri ilahi. Yorumlarda açıklayabilirsiniz. Belki kendimi ifade edemedim. Ama ne demek istediğimi bence çok iyi anladınız. İyi insanlar. Zaten ben burada kötü niyetlere bir şey anlatmıyorum. Burada istediğim şeyi söyleyeyim. Yani Subhaneke dinimiz amin diyeyim ya. <laughs> Kimse şey değil, çuval değil düzesin diye bir söz vardı ya işte şu an unuttum. O yüzden kimse bir şeyleri ispatlamak zorunda değilsiniz. Ama o zaman size mesela bu şekilde, bu tavırla gelen insanlara karşı sen de yazsaydın o zaman diyeceğim artık bu saatten sonra ve siz de bunu söyleyebilirsiniz yani.
İlahiyatçıysa alım çoksa sen de ilahiyat yazsaydın. Bu kadar. Sen de yazsaydın. Neydi seni tutan? Başarısızsan benim şeyim. Aslında bu bir başarısızlık da değil. Yani belki yeteri kadar emek vermedin YKS döneminde. Belki o bölümü istedin. Edebiyatçı olmak istedin. Ama sen laf söyleyeceksen benim bölümüme, o zaman sen de yazsaydın. Neydi seni tutan? Bundan sonra böyle cevaplar veriyoruz, tamam? <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani diyorum ya, kötü insanlara hiçbir şey ispat edemezsin. Kötü niyetlilere de. Ha, bunu kötü niyetle yapmayıp gerçekten hani böyle düşünen insanlar olabilir. Bak diyorum ya, o yorumu atan kişi de kötü niyetle söylememiş olabilir. Ama içten içe bunu mukayese ettiğinin farkında da değil belki. Ama ediyorsun, kıyas ediyorsun sonuçta. Hoş değil yani. Senin o tavrın benim senin bölümüne ve sana karşı tavır almama sebep oluyor. Bu yüzden böyle şeylere hiç gerek yok. Bak ben mesela artık kimseye şey yapmıyorum. Ulus'taki her şeyi yarım bıraktım ya. Anlatacaktım, yarım kaldı. Ulus'taki şeylere, seslenişlere artık gitmeme sebebim devletin işte resmi artık bu işlerden sorumlu herkesin bizi duymamasından ziyade artık ön planda önceliğim öğretmenlerin birbirini umursamaması. Atandıktan sonra zaten artık böyle şeylere katılmıyorsun. Onlar da aslında haklı. Ben şimdi şu an aklıma geldi hatta. Yani memuriyet sözleşmeli sonuçta, siyasi görüşünü vesaire belli eden hareketlerde bulunmaman gerekiyor. Bu yüzden böyle bu tarz seslenişlere katılmamalarına çok hak veriyorum. Tabii ki sesini çıkarabilirsin güzel bir dille. Hani daha fazla alım olsun diye destek verilebilir. Ama gelip de hani işte istifa bilmem ne bu tarz şeylere tabii ki de girmek doğru değil yani. Hatta bir çocuk vardı katılıyordu ama beni çekip atma falan diyordu. Seni niye çekeyim ya? Her şeyde diyor ki çekme çekme. Seni almadım korkma. O da daha atanmamıştı. O zaman niye oraya katılıyorsun? Bir sürü haber şeyleri gelmiş. Bana sadece diyor ki beni atma YouTube'a. Atandıktan sonra kişilerin umurunda olmayabilirsiniz ama atandıktan önce bari birbirinize destek olun ya. Lütfen. Zaten atandıktan sonra dediğim gibi ilahiyatçı işte bu kadar alıyor. Din kültürü öğretmenimiz. Gidip de İngilizce öğretmeniyle münakaşa edip bizim bölümden de alım çok diye artık bu konuları konuşmazlar. Başka öğretmenler odasında başka konular geçiyordur. Onları konuşurlar. Bunu konuşmazlar. Ama ondan önceki süreçte lütfen birbirimize düşman olacak hareketlerde en azından bundan önceki diyorum. Yoksa öğretmen, devlet kadrosunda öğretmen olduktan sonra da tabii ki birbirimize düşman kesilmenin hiçbir manası yok ama kastımı anladınız. Devlet kadrosunda öğretmen olmadan öncesinde birbirimize destek olmalı. 3'ün 5'in hesabını yapmamalıyız. Birbirimize karşı yapmamalıyız. Ben edebiyatçıya yemin ediyorum var ya <laughs> 29 kişinin alınması, 30 belki hatırlayamadım. 30 kişinin alınması beni o kadar üzmüştü ki. Yani yasaklara öyle değil yani, üzüldüm gerçekten. Birisi de yazmış ki bana hiç samimi gelmiyorsunuz.
<laughs> Ben üzülmek zorunda değilim zaten. Bunu niye yapayım? Ya sadece edebiyat mı branş kaldı acaba yani bu arada? Bunu yapmak zorunda değilim ama ben edebiyat üzüldüm demek zorunda değilim. Kendi branşıma 1300 az verildi mesela 7500'e göre, 3000'e göre, yani geçen senelere göre. Ben de o zaman kendi bölümüm hakkında konuşabilirim rahatlıkla. Ben niye edebiyata durduk yere üzüldüm diyeyim ki? Bunu yapmak zorunda değilim zaten. Niye samimi gelmiyor? Gelmiyorsa o senin kötü niyetinle alakalı. Ben üzüldüm niye suçlu oldum? Edebiyata az alım verildiği için üzüldüğümden dolayı resmen suçlu oldum. Samimi gelinmedi. Bunu yapmak zorunda, üzülmek zorunda değilim. O sesin içine katılmak zorunda değildim. Bunların hepsi az alım olduğu için ve öğretmenlere destek verme amaçlı yapmış olduğum hareketlerdi. Bu saatten sonra kesinlikle yapmayacağım. Ben sadece kendi branşımla ilgili destek tagları işte Twitter'da olursa belki veririm ama o açıdan da birbirimize destek olmak amaçlı verirdim ama sesimizin duyulmadığını fark ettiğim için artık o konularda da o toplara da girmeyeceğim artık. Eğer kalırsam, olmazsa yine tabii ki yine çalışmaya gayret ederim. Ama belki bir işte çalışır, o şekilde yürütürüm ya da şey yaparım. Normal çalışırım bilmiyorum ama dediğim gibi bu sene vermiş olduğum emek kadar vereceğimi düşünmüyorum. Ders çalışacağımı düşünmüyorum. Bu kadar söyleyeceklerim arkadaşlar. Lütfen birbirimize destek olalım. Zaten çok kötü bir şeyiz. Öfke dolu bir ülkeyiz. Yani neden böyleyiz <laughs> anlamıyorum. Herkes trafikte birbirine korna, laf söyleme. Trafikten in. Abi özür dilerim. Bu seni alçaltmayacak. Tamam, ego olarak egon sarsılacağını düşünüyor olabilirsin ama inan ki bu çok daha hayatımızı çok daha güzel hale getirecek. Zaten her şey yolunda gitmiyor. Gazze olaylarıdır. Ülke içerisinde yaşanan olaylardır. Yani ne bileyim bir işte kedi cinayetleri falan. Bunlar beni çok üzüyor zaten. Bunlar işte kafamı dağıtıp bir şekilde arkadaşıma vakit geçirmeye geldim ama 5 gün bir hafta sonra tekrardan eve dönüp bunları hatırlayacağım. Neyse yani demek istediğim ülke olarak zor bir dönemden geçiyoruz. Her sene olduğu gibi bir refah, bir şeye ermedik yani. Huzura eremedik. Öfke doluyuz. Güzel günler bizi <laughs> bekliyordur ne diyeyim. Ama en azından biz öğretmenler gelecek nesli birazcık da olsun, birazcık da olsa toparlayabilmek adına bizim öncelikli olarak örnek davranışlarda bulunmamız gerekiyor. Birbirimize laf atarak değil, birbirimizi destekleyerek olacak bu iş. Çocuklara model olurken önce kendi davranışlarımızı düzeltmemiz gerekiyor. Tabii ki özel hayatımızda çok hırçın, çok sinirli bilmem ne olabiliriz. Ama bunu biraz kendimiz için törpüleyebileceğimizi düşünüyorum. Kendimiz için törpüleyebiliriz. Kendimiz yoruluyoruz. Özel hayatın, ailen, sevgilin, en yakın arkadaşın, yakın arkadaşın. Ama çevrende böyle olma. Çevrene güzel yansıt kendini. Rol yap ya, rol yap. Çünkü çocuklara rol modelsin sen. O yüzden lütfen bu konuda birbirimize destek olalım. Bu konuda değil, her konuda. Elimizden geleni yapalım. Öğretmen olarak gelecek nesli nasıl kurtarabiliriz? Nasıl daha iyi rol model olabiliriz? Bunu düşünelim. Birbirimizi mukayese etmekten vazgeçelim her konuda ya. Bu konuda değil. Çocukları kıyaslarsan zaten çocuk kendi her sene artık bundan sonra yetersiz hissedecek.
Öyle arkadaşlar, artık çok uzatmayayım. <laughs> Ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.